Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sinem Tan, Labris Networks'te satış direktörü olarak görev yapıyorum.
Peki firma olarak neler yapıyorsunuz?
Firmamız ülkenin aslında ilk siber güvenlik üreticisi diyebiliriz. Yaklaşık 22 senedir sektörde hizmet veren, ağ güvenliği tarafında hizmet veren bir üretici. Birkaç ürün ailemiz var. Firewall dediğimiz güvenlik duvarı aslında bütün firmaların kullandığı. Onun dışında aslında ülkemiz için de çok çok önemli olan HARP DDoS Mitigator Layer 7 seviyesinde bir ürünümüz var. Tamamen işimiz siber güvenlik üzerine olan, ülkemizin siber güvenliğini korumak üzerine olan ürünler.
Peki siber güvenlik bizim için neden önemli?
Siber güvenlik aslında hem ülke anlamında hem bireysel anlamda hem kamu anlamında önemi son senelerde çok daha ortada olan bir konu. Sebebi de şu, biliyorsunuz artık savaş sistemleri de tamamen siber üzerinden yapılmaya başlandı. İşte siber vatan gibi kavramlar ortaya çıktı. Bu kavramların içinde ülkede üretilmiş olan ve ülkemizin kendi kurumlarımızı korumamıza yönelik ürünler ve devamlılığını sağlayan ürünler çok önemli. Çünkü bizim artık bilgilerimiz tamamen dijital ortamda. Arşivleme sistemleri bile dijital ortama geçti. Ve vatandaşlık hizmetlerimiz, kamu anlamında özel durumlarımız, aynı şekilde şirketlerimizin bütün bilgileri dijital ortamdaki tehlikeler yüzünden bu korumayı çok doğru yapmamız lazım. Bunu da tabii ki birçok farklı menşei ürünler var ama ülkemizde üretilen ürünlerle yapmamız bizim gelecek zamandaki riskimizi çok minimize edecek bir şey. Bunun için de biz bu hizmeti 22 senedir vermeye gayret gösteriyoruz.
Peki siz kurumları siber zorbalıktan ya da siber saldırıdan nasıl koruyorsunuz? Ne tür çözümler üretiyorsunuz?
Bizim yaptığımız konu aslında genelde söylediğimiz bir şey. İnternet hizmeti alıyorsanız ve bilgisayarınız varsa zaten en küçük ölçeğinden firewall dediğimiz güvenlik duvarı sizin yapınıza ilk giriş yapabilecek, saldırganların giriş yapabileceği noktada bulunan ürünlerimiz var. Bu temel bir üründür aslında ve bu küçük ölçekli, büyük ölçekli fark etmez. Her yapıda bir internet hizmeti alan, bir bilgisayar sistemi olan, her yapının ihtiyacı olan bir şey. Yani baktığınızda çok büyük bir ölçek. Bu noktadan başlıyoruz. İlk yapıda bu korumayı yapıyoruz. Arkasından ürünlerimizden HARP dediğimiz DDoS Mitigator Layer 7 seviyesinde olan ürünümüz. Onunla da saldırganların iç yapıya gelmelerini, işte ISP tarafından korunmasına rağmen içeriye radar altı gelebilecek olan saldırıları engellemek amacıyla yapay zekayla tamamen kendimizin ürettiği ve ülkemiz şartlarına göre de üretilen çok önemli bir ürün olan DDoS Mitigator'la saldırganı engelliyoruz, yavaşlatıyoruz, sistemi durdurmalarını engelliyoruz.
Peki, bir bilgi güvenliği zirvesindesiniz. Etkinliği nasıl buldunuz? Nasıl yorumlarsınız?
Öncelikle etkinlik çok güzel. Şu anlamda, iletişim anlamında kurumların katılımının çok fazla olduğunu gördüm. Bu mutlu etti. Son zamanlarda aşırı yoğunluktan dolayı kurumlarımızı her etkinlikte bu kadar göremiyorduk. Bilgi alışverişini çok rahat yapmış olduk. Bir de sektörde bir araya geldiğimiz zaman hem siber güvenlik anlamında daha detaylı farklı tecrübeleri konuşma şansımız oluyor. Bunu da yaşamış olduk bugün. Mutluyuz. Mevcut çalıştığımız kurumları da gördük. O da bize mutluluk verdi. Çok güzel bir etkinlik. Konferans taraflarını da çok başarılı ve dolu dolu içerikler olduğunu gördüm. İnşallah tekrarını istiyoruz.
Stand alanında genç arkadaşlarımız da var. Özellikle öğrenci toplulukları var, üniversiteden gelen. Onlar hakkında ne söylersiniz? YBS okuyanlar, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği okuyan arkadaşlarımız var. Siber alana gerçekten çok hevesliler. Ben de birebir kendileriyle iletişimdeydim. Ne tarz tavsiyeler verirsiniz, ne önerirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, Labris Networks öğrencilerimize, yeni mezunlarımıza inanılmaz kıymet veren bir üretici. Sektörde Labris Networks'te staj yapmış, yarı zamanlı çalışmış ve sektöre şu an hizmet eden çok üst düzey personeller var. Şimdi tecrübe arandığı için genelde iş yerlerinde bizim gibi işte yerli üreticilerin yine bir güzel tarafı çok fazla fırsat veriyoruz. Öğrencilerimizin öğrencilik son sınıf olabilir, 3. sınıftan itibaren bizim gibi üretici firmalarda staj yapmaya başlamaları çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Hem kendilerinin geleceğini planlama açısından hem de ülkemize kattığımız bu ürünlerle birlikte kendilerini de bu ürünlere destek vererek daha farklı duygulara da kapılacaklarını düşünüyoruz. Bir aidiyet duygusu açısından her şeyden önce. Biz şirket olarak da bunu çok inanılmaz destekleyen bir firmayız. Hatta öğrenciyken, öğrencilik döneminde öğrencilerimizi alıp bir şirket mantığını, kurumsal yapıyı ve diğer çalışma tarzını tam olarak onlara öğretmeye çalışıyoruz. O noktada da öğrencilerin bu etkinliğe ilgi göstermesi, bizlerden çok derinlemesine bilgi almaya çalışması bizi de mutlu ediyor. Onu gözlemledik. Çok derin bilgiler almaya çalışıyorlar. İnşallah çalışmak isteriz. Fırsatımız oldukça.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum bu güzel etkinlik için. Kendimizi ifade edebilmek adına da sizlerle bir arada olmak güzeldi. Tekrarını isteriz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.